Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Nuray Kırca. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de tarım konusunda birkaç soru çözeceğiz. Hadi birlikte başlayalım. Aşağıdaki grafikte bir bölgede yetiştirilen beş farklı ürünün belirli bir yıldaki ekim alanları ve üretim miktarları verilmiştir. Grafikteki bilgilere göre bu beş ürünün hangisinde birim alandan elde edilen verim en çoktur demiş. Bakalım şimdi ekim alanının neyi arayacağım ben birim alandan elde edilen verimin en çok olması için? Ekim alanı az ama üretim miktarının çok olduğu bir yer arayacağım. Ekim alanı evet az, üretim miktarı çok ama arada şu kadarlık bir fark var. Ee, hemen bakıyorum. Ee, burada yine e, ekim alanı altı yüz kadar bir ekim alanı var, altı yüz hektar. Üretim miktarı bin dört yüz. Ee, buraya baktığımda üç numaraya baktığımda ise üç yüz hektarlık bir alana ekmişim ama bin iki yüz tonluk bir üretim elde etmişim. Burada müthiş oranda bir verimlilik var dikkat ederseniz. Az alana ekiyorum ama üretimi çok alıyorum. O yüzden doğru cevabım C şıkkı olacak. Diğer alanlara da bakacak olursam ekim alanım düşük, üretim miktarım evet biraz fazla ama buradaki kadar fazla değil, değil mi? Diğerinde zaten ekim alanı ile üretim miktarını eşit vermiş. O yüzden doğru cevabım C şıkkı. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Türkiye'de tarımı etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinde makineli tarım gelişmemiştir. Evet, gelişmemiştir çünkü yer şekilleri anlamında engebeli bir bölge olduğu için makineli tarımın gelişmiş olduğunu söyleyemeyiz. O zaman bu doğru bir cevap olacak. Aynı ürünün hasat zamanı Ege bölgesine Doğu Anadolu'ya doğru gidildikçe gecikir. Evet, diyelim ki elma ağacı ektim. Ege bölgesine de ektim, Doğu Anadolu bölgesine de ektim. Ege bölgesinde ben elma ağacını daha erken alıp yemeye başlarken Doğu Anadolu bölgesinde birkaç ay daha beklemek zorunda kalıyorum. Neden? Çünkü sıcaklık koşulları orada ancak yükselti olduğundan dolayı sıcaklık koşulları ancak kendini ele veriyor. O yüzden de daha geç bir ürün hasatı elde ediyorum diyebilirim. O yüzden bu da doğru bir cümle oldu. C'ye bakıyorum. Ekili dikili alanların bölge yüz ölçümüne oranı en yüksek olan yer İç Anadolu bölgesidir. Ee, şimdi Marmara bölgesi ekili dikili alanlar açısından bölge yüz ölçümüne oranı en e, yüksek olan yer Marmara bölgesidir. O yüzden bu cümlemiz yanlış oldu. İç Anadolu bölgesi belki ekili dikili alanlar fazla olabilir ama yüz ölçümüne oranladığımız zaman e, İç Anadolu bölgesi yüz ölçümü büyük olduğu için e, en yüksek yer İç Anadolu değil e, Marmara bölgesidir. Çünkü Marmara bölgesi yüz ölçümü açısından daha küçük bir yerdir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacak. Hadi hep birlikte bir sonraki sorumuza bakalım. Yer şekilleri çok engebeli olan yörelerde tarımda makine kullanımı kısıtlanmaktadır. Buna göre haritadaki numaralı yörelerin hangisinde makineli tarıma elverişli tarım arazileri en azdır diye söylemiş. Makineli tarımın yapılabilmesi için daha çok düzlük alanları seçeceğiz. Ama makineli tarım yapılamıyorsa demek ki bu yer daha dağlık, yer şekilleri daha engebeli alanlar diyoruz. Hemen bakalım, bize tarıma elverişli tarım arazileri en az olan yeri soruyor makineli tarıma elverişli. Şimdi bir numaralı yer Trakya. Trakya'da makineli tarım yapılır.
üç numaralı yer Bursa Ovası ve çevresi. Burada makineli tarım yapılır. dört numaralı yer Adana Çukurova. Çukurova pamuk tarlalarının bulunduğu yer, makineli tarım yapılır. iki numaranın bulunduğu yer Urfa Platosu. Yine makineli tarım çok rahat yapabilirsiniz. Evet, belki yüksekte kalabilir ama düzlük bir yer plato biliyorsunuz ki. O zaman burada da makineli tarım kullanabilirim. Ama beş numara e, Erzincan'ın bulunduğu yerler dağlık alanlar biliyorsunuz ki. O yüzden de e, burada makineli tarımı yapmak çok da mümkün değil. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım şimdi de. Türkiye tarımının temel sorunu sulamadır. Sulama sorunu olan yerlerde toprak verimli olsa bile istenilen düzeyde üretim yapılamaz. Buna göre doğal koşulları göz önüne alınırsa aşağıdaki ovalardan hangisine sulama ihtiyacının en az olduğu söylenebilir? Şimdi Türkiye'de aslında genel itibariyle neredeyse hemen hemen bütün bölgelerimizde sulama yapı, yapıyoruz. Ancak sanki Karadeniz bölgesi sürekli yağmur yağdığı için çok da fazla sulamaya ihtiyaç yok gibi, ne dersiniz? O yüzden şöyle bir bakacak olursam Konya Ovası İç Anadolu bölgesinde, Ceylanpınar Mardin tarafında, Eskişehir Ovası yine e, iç bölgelerimizde, Çarşamba Ovası'nı düşünecek olursam Karadeniz'de, nerede? Samsun'da. O zaman burası biraz daha yağışlı olduğu için sulamaya ihtiyacı yoktur değil mi? O yüzden doğru cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Harran Ovası zaten Urfa taraflarında, bunun da sulamaya ihtiyacı olur muhtemelen. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soruyla devam edelim. Çukurova ve Amik ovalarında aynı tarladan yılda iki defa tarım ürünü elde edilmesinde temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Ovanın verimliliği çok önemli. Bakalım, yağış rejiminin düzensiz olması. Tabii iklim koşullarının da çok önemli olduğunu düşünüyoruz ama e, yine de diğer şıklara bir bakalım. Sulama olanaklarının gelişmiş olması, kışların ılık geçip güneşli gün sayısının fazla olması. Evet, Çukurova Adana'da, Amik Ovası Hatay'da bulunan e, verimli ovalarımızdan, del, verimli delta ovalarımızdan hatta. O yüzden kışların ılık geçip güneşli gün sayısının fazla olması buradaki delta ovalarımızı daha da verimli hale getiriyor. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet, şimdi sıradaki sorumuza bir bakalım. Tarımda nadas uygulamasının yaygın olduğu bir yörede sulamanın yaygınlaşması ile, altını çizelim, sulamanın yaygınlaşması ile sonuçlarından hangileri ortaya çıkar? Daha önce yapılamayan seracılık faaliyetlerinin, şimdi hemen hatırlayalım, seracılık faaliyetleri Akdeniz bölgesindeki gibi güneşlenme süresinin yüksek olduğu bir alanda olmalı. Doğru mu? O zaman sulamayla çok da ilgisi yok. O yüzden buna bir eksi atalım. Üretimde yıldan yıla oluşan dalgalanmaların azalması. Evet, Nadas'ta bir yıl toprağa ekiyorsunuz, diğer yıl ekmiyorsunuz. Bu nedenden dolayı üretimde sürekli bir dalgalanma var. E, ve ama o bölgeye sulama getirirsem, ki Güneydoğu Anadolu e, projesinde bunu getirdik biliyorsunuz. Sulamayla birlikte e, artık bu dalgalanmalar daha fazla e, azaldı, daha azaldı. O yüzden buna bir artı atalım. üç. Endüstri bitkilerinin üretiminin artması. Evet, endüstri bitkilerinin üretimi de artar sulama yaygınlaşırsa eğer. Bu da doğru olur. Sonuçlarından hangileri ortaya çıkar demiş. iki ve üç ortaya çıkan sonuçlardan. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim.
Aşağıdaki Türkiye haritasında iki farklı bitkinin yetiştirilebileceği alanlar taralı olarak gösterilmiş. X bitkisi ve Y bitkisi. Haritadaki doğal yetişme alanlarına bakıldığında bu iki bitki türü için yargılarından hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım, ikisi de kış ılıklığına ihtiyaç duyar demiş. Evet, e, buradaki X bitkisinin Karadeniz'de olduğunu, buradaki Y bitkisinin de Akdeniz'e e, olduğunu görüyorum. İkisi de denizel, e, dikkat ederseniz. Denizel alanlar biraz daha ılımanlaştırıcı etkisi olduğu için e, bölgeye, ikisi de kış ılıklığına ihtiyaç duyar diyebiliriz. Y'nin sıcaklık isteği daha fazladır demiş. Evet, Y bitkisi Akdeniz'de olduğu için sıcaklık isteği biraz daha fazladır X bitkisine göre. Bu da doğru. X yaz yağışlarından etkilenmez demiş. Evet, X bitkisine bakıyorum, Karadeniz'de olduğu için her mevsim yağışlı bir yer. O yüzden bu da yağışlardan etkilenmeyecek bir e, bitki. Y'nin toprakları humusça daha zengindir. Sanki X'in toprakları humusça daha zengin değil mi? Neden? Çünkü ormanlık bir alanda olduğu için ormanlık alanlarda hemen hatırlayalım, organik maddeler ve humusça zengin topraklar bulunuyordu. O yüzden bu cevabımız yanlış olacak. Yani B şıkkı yalnız dört doğru cevap. Bir sonraki sorumuza bakalım şimdi de. Aşağıdaki grafikte beş ürünün bir bölgedeki ekim alanları ile üretim miktarları gösterilmiştir. Grafikteki bilgiler incelendiğinde bu beş üründen hangisinin ekildiği bölgenin doğal şartlarına daha uyumlu olduğu söylenebilir? Hemen bakalım. Ekim alanı yüz bin hektar ancak üretim miktarı yüz elli bin, e, pardon üç yüz bin ton. E, ekim alanı iki yüz bin hektar e, ancak üretimi yüz bin ton kadar, çok düşük. Buraya bakalım. Ekim alanı iki yüz bin hektar, üretim dört yüz bin ton. Ekim alanı elli bin hektar olmasına rağmen üretimi inanılmaz fazla, beş yüz bin ton. O zaman bunun bölge şartlarına, bölgenin doğal şartlarına daha uyumlu olduğu söyleyebilir miyiz? Evet. O yüzden doğru cevabımız ne olacak? dört olacak. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım şimdi de. Türkiye'de buğdayın belirli yıllar arasındaki ekim alanlarıyla üretim miktarlarını gösterilen yukarıdaki grafikten yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz diye bir sorumuz var. Ee, evet, üretimi ve ekim alanlarını vermiş sadece. Bakalım birim alandan en fazla hangi yıl verim alındığına, birim alandan e, hangi alanda en fazla verim alınmış? Sanki şurada daha fazla alınmış değil mi? Ekim bu kadar olmuş. E, üretim miktarı da yine yirmi iki buçuk bin, e, yirmi iki bin beş yüz bin ton kadar. E, o zaman buna ulaştım. Ekim alanlarındaki değişime, hemen bakıyorum, pembelerdeki değişime bakıyorum. Evet, değişimi görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum. Üretim miktarındaki değişimi görebiliyor muyum? Evet, üretim miktarındaki değişimleri de görebiliyorum çok rahatlıkla.
Üretimin en az olduğu yılı, üretimin en az olduğu yani mavinin en az olduğu yıla bakıyorum, iki bin on bir yılı. Buna da ulaştım. Nadas'a ayrılan alanların her yıl arttığı. Burada Nadas'la ilgili herhangi bir grafikte bilgi yok. Dikkat ederseniz sadece üretim ve ekim var ve yıllar var. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, birlikte bir sonraki sorumuza bakalım şimdi. Türkiye'de iklim koşullarının kararsızlık göstermesi tarımsal ürün miktarında yıllara göre dalgalanmalar meydana getirmektedir. Buna göre Türkiye'de tarımsal üretimde meydana gelen dalgalanmaları en aza indirebilmek için aşağıdakilerden hangisinin öncelikle yapılması gerekir? Üretimdeki dalgalanmaları en aza indirmek için sanki nadas alanları olduğunu söylemiştik geçtiğimiz e, sorularda. Nadas alanları olduğu için üretimde dalgalanmalar çok fazlaydı. Ancak sulamayı yaygınlaştırırsam bunu biraz daha azaltabileceğimizi söylemiştik. E, nadas tarımının arttırılması, bu mümkün değil. Tam tersi nadas tarım alanının azaltılması gerekir. Buna eledim. Sebze tarımının yaygınlaştırılmasıyla çok bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Makine e, kullanımının yaygınlaştırması. Şimdi dalgalanmaların makine, makine kullanımında daha rahat toplarsınız. E, bu e, dalgalanmanın azalması ya da artırması ile ilgili bir e, şey değildir. Tarımda çalışan kişi sayısının artırılması, e, bu da yine ürünü daha kolay toplu hasat etmek için e, söylenilmiş bir söz. Ama sulamanın yaygınlaştırılması doğru cevap olacak. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım şimdi. Serdar, benim yaşadığım yerde buğday tarımı çok yaygındır. Nisan ayının yağışlı, Temmuz ayının sıcak ve tam kurak geçtiği yıllarda birim alandan alınan buğday verimi çok yüksek olmaktadır. E, buğday veriminin çok yüksek olduğu, aynı zamanda buğday tarımının yapıldığı ilk aklımıza gelen yer neresiydi? Konya değil mi? O yüzden doğru cevabımız ne olmalı? Direkt gözümüze batıyor zaten. E, ilkokuldan beri öğreniyoruz. Tahıl ambarı olarak bildiğimiz yer. O yüzden iki numara doğru cevap olacak. Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki haritada Türkiye'de pamuk üretiminin yapıldığı alanlar gösterilmiştir. Buna göre pamuk üretiminin yapıldığı alanlar ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Evet, Ege bölgesinde birkaç yer işaretlemiş. Ee, yine Antalya çevresini işaretlemiş. Ee, Akdeniz çevresinde Hatay'ı işaretlemiş. Çukurova, Urfa taraflarını işaretlemiş ve Iğdır'ı işaretlemiş. Dikkatinizi çekerim. Buna göre pamuk üretiminin yapıldığı alanların ortak özelliğini sormuştu bize. Terraroza toprak türü yaygındır demiş. Şimdi bakıyorum. Terraroza toprak türü Akdeniz çevresindeki bir toprak türüydü. Ege'de de kısmi olarak var. Evet, Ege, Akdeniz değil mi? Ee, belki yer yer e, Hatay'a kadar, Hatay'ın e, Antep'lere kadar belki de terraroza toprak türünü görebilirim ama Güneydoğu Anadolu'da biraz daha kahverengi bozkır toprağına rastlıyorum. Değil mi? O zaman terraroza toprak türü yaygındır diyemeyiz. Bunu eledik. Kış aylarında kar yağışı görülmez demiş ama burada Iğdır vermişti bize. Iğdır'da Kar yağışları görülür. O zaman buna da bir ortak özellik diyemeyiz. Ortalama yükselti yüz metreden azdır demiş. Ee, bakıyorum Iğdır'da ortalama yükselti çok daha fazla. O zaman bunu da eledim. Yaz mevsimi sıcak ve kuraktır demiş. Evet, doğru cevabımız bu. Ee, hemen bakıyorum Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Güneydoğu Anadolu'da değil mi? Aynı zamanda Iğdır taraflarında, Iğdır bir ova çünkü etrafı dağlarla çevrili olmasına rağmen içeride kalmış bir ova. Yaz mevsimi sıcak ve kurak geçen bir ova. Ee, o yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.